Merhaba, bugün günlerden iki Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi. üç Nisan Pazar, İzmir Altılısı için hazırladığımız kurguyu sizlerle paylaşmak için bu videoyu paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere haftanın belli günleri Kuponcu ile tasarladığımız bir sürprize hazırlıklı Sistem bir kupon önerilerini sizlerle paylaşıyoruz bir süredir. Bu paylaşımlarımızdaki temel amacımız kuponcunun nasıl kullanılacağının daha iyi kavranabilmesi. Bu vesileyle de sizlerin daha ekonomik kuponlarla kazanma olasılığınızı artırmanız. Bildiğiniz üzere Kuponcu bir ana kupon temeli üzerinden size farklı sayıda kuponlar hazırlayarak altı ayaktan bir tanesini sürpriz için seçtiğiniz atlardan birisinin gelmesi durumunda daha ekonomik bir şekilde kazanmanızı sağlayacak kuponlar servis ediyor. Evet, hemen pazar İzmir koşumuzla ilgili kupon kurgumuzu birlikte hazırlayalım. Bugün diğer günlerden farklı olarak Tulpar tahminlerde yazan atlarla sınırlı bir kupon oluşturacağım. Burada da sizlerle şu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Tulpar koşu cinsi ve koşu grubu olmak üzere iki farklı tahmin yayınlıyor. Bu tahminlerin içinde favori bir at, iki tane plase at ve üç ya da dört tane sürpriz attan oluşan maksimum yedi tane öneride bulunuyor. Tulpar'ın her iki tahmin grubunda belirttiği bu atlar dışındaki atların kazanma olasılığı istatistiksel olarak yüzde iki. Dolayısıyla bugün kuponumuzu hazırlarken sadece burada favori ve sürprizlerde yazılı atlardan seçimlerimi yapacağım. Evet, altının ilk ayağı üçüncü koşu Tulpar Kuponcu'ya geliyorum. Bildiğiniz üzere altılı türümü varsa bir ya da ikinciyi seçiyorum. Bir sürprize hazırlıklı sistem bir oyun türünü seçiyorum ve oluştur butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi Tulpar bize bugün küçük bir baz kupon servis etmiş. dört lira seksen kuruş. Ben şimdi bu kuponun da üzerine favoriye ve sürprize atlar ekleyerek, tekimi seçerek bir kurgu oluşturacağım. Bu kurguyu oluştururken öncelikle öneriler bölümüne bir göz atıyorum. Burada altıncı koşuda King Ferrier'ı tek atılabileceğini ancak altı numaralı atın da bir tehdit oluşturduğunu kuponcu belirtmiş. Bakalım kuponumu oluştururken nasıl bir değerlendirme yaparak teki hangi ayakta atacağım görelim. Bu arada şu bilgiyi de tekrar hatırlatmak isterim. Burada hangi koşuda önerdiği atlar, ardına yazılabilecek atların olup olmadığı, onların hangileri olduğu, tek atılabilecek atla ilgili önerisi, sürprize yatkın koşuların hangileri olduğu ve az ata yatkın koşuların hangileri olduğu bu ekranda belirtiliyor. Bu bizim kabaca şablonumuzu oluşturmak konusunda oldukça fikir veren bir ekran. Tabii ki siz bunu değiştirebilirsiniz. Bu bilgilerin aynısı bültende, bakın sağ üst köşede de aynı şekilde yer alıyor.
Dolayısıyla buradan da yararlanabilirsiniz. İlk ayakta Tulpar her iki tahmin grubunda da Çarık Ağası'nı önermiş. Form puanı iyi, atın kategorisi iyi, binen jokey oldukça iyi, kategorisi dokuz nokta bir. Ancak bu jokey daha önce bu atla koşmamış. Dereceleri gördüğünüz gibi en iyi bir ve ikinci derecelerde değil. Dolayısıyla bu atı tek olarak yazmak biraz zor gözüküyor. Bu yüzden ki sağ üst köşede de sürprize açık bir ayak olduğu belirtiliyor. Bu ayağı biraz fazla atla geçmek istiyorum. Benim seçimlerim iki numaralı Dumanoğlu, üç numaralı Mehmetzade, yedi numaralı Kayalarlı ve on bir numaralı Kral Çeko Çarık Ağası'na ilave olarak. Bu atlara hızlıca bakacak olursak gördüğünüz gibi Mehmetzade'nin form puanı yine çok yüksek. İkinci at. Son dört yarıştaki en iyi dereceye sahip olan at, diğeri Kral Çeko. Son iki yarıştaki en iyi dereceye sahip olan atsa Dumanoğlu. Bunun yanında Mehmetzade ve Kral Çeko'nun da dereceleri gayet iyi. Jokeylere baktığımda Mehmetzade'nin aynı şekilde Çarık Ağası'nın jokeyleri iyi. Muhlis Ağa'nın da jokeyi iyi ancak diğer değerlerine baktığımda özellikle koşu değerleri de ve form puanı da diğer atlardan geride kalıyor. Ben bu koşuyla ilgili favori atlarımı bu şekilde değerlendirdim. Özellikle kim kimi geçti bölümüne de bakmanızı, burada da bir değerlendirme yapmanızı öneririm. Örneğin Dumanoğlu ve Mehmetzade'nin ve aynı şekilde Daloğlu'nun geçilmediği, bunların geçtiği atlar yazıyor. Çarık Ağası her ne kadar bülten bana önerdiyse de burada gördüğünüz gibi burada koşan atlardan birini geçmemiş. Ancak bu koşuda bulunan Dumanoğlu ve Daloğlu Çarık Ağası'nı daha önce geçmiş. Bu bölümde bize birçok açıdan bilgi veriyor. Bugün isterseniz gelin önce favori atlarımızı hazırlayalım. Sürprize yazacağımız atları da bilahare ekleyelim. İkinci ayakta Tulpar üç atı önermiş baz kuponunda. Gördüğünüz gibi Havin Sarya, beş numaralı Deep Delight ve on iki numaralı Strongberry. Ben özellikle bu ayakla altıncı koşu, yani altının dördüncü ayağında tek atmak konusunda biraz kararsız kaldım. altıncı koşuda da King Ferrier, evet favori. Daha önceki tahminler üzerinden bakılınca yüzde kırk bir ve yüzde kırk başarı e, elde edilmiş birinci tahmin, yarış tahminlerinde. E, ancak Warden Clive'ın da e, ciddi bir tehdit olduğunu e, görüyorum. Form puanı yüksek. Aynı şekilde jokey puanı yüksek. Jokey daha önce koşmuş ve bir kere derece almış. Evet, daha önce King Ferrier bu atı bir kez geçmiş. Çok tek atmaya müsait. Ancak bu ayakta iki atla favorilere yazarak geçmek tercih edeceğim. Dolayısıyla bunun yerine tek atımı ikinci ayakta Havin Sarya olarak e, tasarladım. Gördüğünüz gibi bütün değerleri oldukça başarılı. Atın kategorisi diğerlerinden iyi. Buradaki bir nokta dört birinci kategori at olduğu ve bu kategoride dört kere bir ya da ikinci geldiği anlamını taşıyor. Gördüğünüz gibi son altı koşullarında da bunu e, gerçeklemiş. Yani oldukça formda bir at. Strongberry en iyi ikinci dereceye sahip ama aradaki fark bir saniye gibi bir süre, az değil. Bu sebeple bu ayakta Havin Sarya'yı, Havin Sarya'yı tek olarak atmayı planladım. Siz farklı bir kurgu yapabilirsiniz. Lütfen bu yaptığınız kurguları da Facebook sayfamızda ya da Facebook'taki Tulpar Dergi grubunda Lütfen bizimle paylaşın. Bir sonraki koşuya geçiyorum. Tulpar'ın önerisi dört ve beş numaralı atlar. Çalışmamda özellikle son dört koşudaki en iyi dereceye sahip El Patron dikkatimi çekti. Bunu not ediyorum. Aynı şekilde yedi numaralı Always Lucky'de dikkatimi çeken atlardan jokey puanı çok iyi. Kadir Tokaçoğlu koşuyor. Jokey'in kategorisi zaten iyi. Bu arada bu butona bastığınızda jokey'in son koşularda elde ettiği son otuz koşudaki derecelerini, son altı yüz koşudaki başarı yüzdelerini de görebilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olayım. Çim bir koşu, at çimci. Aynı şekilde Kara Mehmet'te F gerek jokey puanı mesafe gerek başarılı e, yazabilir. Son iki yarıştaki handikap en iyi ikinci dereceye sahip olması başarılı bir keza form puanında bakın. Burada da iyi bir de birinci atın iki yüz elli iki iken ikincinin iki yüz otuz, bu atın da iki yüz yirmi. Renklendirilmese de oldukça başarılı gözüküyor. Bunu da ekledim. Bu ayakta favorilerim dört tane. Sonraki koşuya geldiğimde az önce de açıklamıştım. King Ferrier'i tek atabilirim, atmayabilirim. Bununla ilgili bütün kuponumu hazırladıktan sonra ikinci bir varyasyon olarak bu alternatifi de sizlerle paylaşacağım. Oradan da kaç liralık bütçeli bir kurgu ortaya çıkıyor. Buna birlikte bakacağız. Beşinci ayaktayım. Tulpar'ın önerileri dokuz numaralı Romanos ve altı numaralı Borax. Özellikle Romanos kategorisi diğer atlardan yukarıda, formuyla diğer atlardan yukarıda, başarılı, çok son derece formda bir at. Son iki ve son dört koşularda en iyi derecelere sahip. Jokey dört kez koşmuş, iki kez birincilik elde etmiş. Koşmadığı gün sayısı ile ilgili burada bir not geçeyim. iki yüz otuz bir gün aradan sonra on dört gün önce koşmuş. Bu e, derecelerin üzerine tıkladığınızda da bakın bunu göreceksiniz. yirmi Mart'ta koşmuş. Ondan önce iki bin yirmi birde Ağustos'ta koşmuş. Arada bir fark var. En iyi derecesi de dikkatinizi çekerse geçen seneki koşuda elde edilmiş. Uyarlanmış bir derece bu. Çünkü orada bin altı yüz metre koşmuş. Bugünkü koşumuz bin dokuz yüz metre. Bu da Tulpar'ın en önemli özelliği. O günkü mesafe, pist, kilogram, hava durumu, pistin durumu gibi bütün verileri işleyerek bugünkü koşunun verileriyle eşleştiriyor, adapte ediyor, uyarlayarak yeni dereceyi tespit ediyor. Bakarsanız yakın zamandaki koşusundaki derecede iki on bir. Dolayısıyla bu dereceler iyi gibi gözükmekle beraber ki son koşusunda da üçüncü olmuş. Bu da iyi bir durum ama şüphe yaratıyor. Buradaki yeşilleri görüp analiz etmeden tamamen bu at tek atılabilir demek doğru değil. Bu verileri iyice analiz etmenizi her zaman tavsiye ediyorum. Tulpar hiçbir yerde bulamayacağınız çok özel bilgiler paylaşıyor. Bunları analiz edip sağlıklı kuponlar oluşturmak, kuponcuyu kullanarak ekonomik ve kazanma olasılığı yüksek kuponlar oluşturmak sizin elinizde. Bunları değerlendirin. Son ayağa geliyorum. Gördüğünüz gibi koşu cinsi ve koşu grubunda Karaca Yakalı ilk at, Hasan ikinci at. Ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Kuponun ilk beş ayağını son ayağa gelebilecek şekilde hazırlarsam eğer ve bunu hissedersem, görürsem son ayakta bir atı tek favoriye yazmak, kalan atları da sürprize yazarak ayağı kapatmayı tercih ediyorum. Bugün de buna uygun bir at var. altı numaralı Karacakayalı. Evet, Hasan da dereceleri iyi yazılabilir. Ama burada e, Tulpar'ın önerisine uymak istiyorum. Son iki yarış ve son dört yarıştaki en iyi dereceler koşudaki en iyi derece olmamakla beraber en iyi dereceye oldukça yakın. Kim kimi geçtiğe baktığımda Karacakayalı'nın Hasan'ı daha önce bir kez geçtiğini görüyorum. Abher'i geçmiş ancak Abher de onu geçmiş bir kez. Dolayısıyla bariz bir Abher üstünlüğü yok. Solomon'u geçmiş. Bu dikkatimi çekti. Aynı şekilde Hasan'a baktığımda ise Hasan iki atı geçmiş fakat iki at tarafında geçilmiş. Dolayısıyla Karacakayalı'nın bu bölgedeki etkin başarısı da beni bu atı tercih etmeye hem kategorisi hem de form puanıyla hem de jokey puanı ile birlikte karar vermem konusunda teşvik etti. Dolayısıyla Hasan'ı kaldırdım. Son ayakta Karacakayalı'yı, Karacakayalı'yı birinci favori at olarak tek başına yazıyorum. Evet, kurgumuzun ana kuponuna bakalım, bir göz atalım. Burada gördüğünüz gibi bizim sadece favorilerden oluşan ana kuponumuz oluştu. Bu kupon ekonomik bir kupon. sekiz liralık. Evet, biz bu kuponu yatırabiliriz ancak küçük yemle büyük balık yakalamak mümkün değil. Dolayısıyla buradaki atların gelmesi durumunda altının vereceği maksimum rakamın çok büyük olmayacağını öngörebiliyoruz. Dolayısıyla şimdi sürprizlerden hem büyük ikramiyeye doğru gitmek hem de tek ayakta yatmamak için kuponumun kalan kısmını hazırlayacağım ve bu ana kuponumu kuponcu kurgusu olarak hazırladıktan sonra kuponcunun bana servis edeceği kuponları birlikte sizlerle inceleyeceğim. Ee, videonun başında da söylemiştim. Bugün kalan bütün ayakları kapatmak yerine sadece Tulpar Dergi'nin tahminlerinin koşu cinsi ve koşu grubunda bulunan tüm atlarını yazarak sürprizleri tamamlayacağım. Burada bulunmayan atları sürprize eklemeyeceğim. Daha önce de belirttiğim gibi buradaki atlar dışında, yani bu her iki tahmin grubu dışında olan atların gelme olasılığı yüzde iki. Dolayısıyla bunu göz ardı edebilirim. Bu arada internet sitemize girerek at yarışı günün tahmini sonuçları bölümünden geçmişe dönük tüm tahminlerimizi görebilirsiniz ve bu tahminlerde burada yazılı olmayan atların geldiği ayakları inceleyebilirsiniz. Yakın zamanda böyle bir ya da iki koşudan fazlasını göremeyeceğinizi belirteyim. Biz bu yüzdeleri kendimiz oturup hesaplamıyoruz. Yapay zekanın bize servis ettiği yüzdeler, dolayısıyla gözle yapılan yaklaşık değerlendirmeler yerine bu nokta atış rakamları değerlendirmeyi tercih ediyoruz. Daha önce notlarda almıştım. Siz de sağ taraftan inceleyebilirsiniz. Favoriye yazdığım atlar dışında bir, dört, beş ve on numaralı atların koşu cinsi ve koşu grubu tahminlerde olduğunu göreceksiniz. Bunları bizler bölümüme ekledim. Ee, ikinci ayağı tek atarak ve sürpriz atmadan geçmeyi planladım. Buna göre kurgumu yapacağım. Bu ayağa dolayısıyla sürpriz yazmadan geçiyorum. Diğer ayakta üç, sekiz ve on numaralı atları Tulpar'ın koşu cinsi ve koşu grubu tahminlerinde bulundukları için favoriler dışında sürprize ekledim. Dördüncü ayağa geldiğimde aynı şekilde bir, iki, dört ve beş numaralı atları yazarak Tulpar'ın koşu cinsi ve koşu grubu tahminlerindeki atları sürprizime ekliyorum. Beşinci ayakta, bu arada bu ayakta notlarıma baktım, az önce e, atlamışım başka bilgiler verirken. Bu ayağa iki numaralı ve dokuz numaralı, pardon beş numaralı Baba Ozan'ı da e, eklemiştim. Başka bilgiler verirken burada e, bu notları atlamışım. Gördüğünüz gibi Baba Ozan'ın da dereceleri oldukça başarılı. Bubo'nun da oldukça başarılı. Keza form puanları ikinci ve üçüncü atlar. Bu atları da diğer atların yanına ekliyorum. Belki mahsul düşünülebilir. Form puanı e, düşük ancak kategorisi iyi ama ben bu dört atla burayı geçeceğim. E, sürprize de Tulpar'ın koşu grubu ve koşu cinsi tahminlerindeki kalan atları üç, sekiz ve on bir numaralı Tiranlı'yı ekleyerek sürprizler kısmı bu ayak için tamamlıyorum. Son koşuda ise altı numarayı favoride tek atıyorum. Sürprize açıkta bir ayak sağ üst köşede görüyorsunuz. Dolayısıyla kalan Tulpar'ın, şuradan ben size koşu grubunu da açayım inceleyebilmeniz için. Burada önerdiği atları ekleyerek e, kuponumun sürpriz bölümünü tamamlayayım. Ana kuponuma geliyorum. Ana kupon değeri aşağıda görüyorsunuz. iki bin yüz on altı lira. Bu kuponu yatırmak yerine burada sürprize yazdığım atlardan birinin gelmesi olasılığı üzerinden kuponcunun benim için hazırladığı yüz doksan altı liralık, bu yüzde doksan tasarruflu bir rakam. beş kuponu yatırmayı tercih ediyorum. Bu beş kuponu burada görebilirsiniz. Birinci ayak sürprize hazırlıklı, üçüncü ayak sürprize hazırlıklı, dördüncü ayak sürprize hazırlıklı, beşinci ayak sürprize hazırlıklı ve altıncı ayak sürprize hazırlıklı kuponlar burada. Bu kuponları aynı zamanda internet sitemizde de yayınlıyoruz. Ee, videoyu durdurup kaydetmek, bu not, bunları not etmek yerine internet sitemizden de rahatça bu bilgileri inceleyebilir, çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Hemen az önce bahsettiğim bir başka seçenek vardı. Onunla ilgili bir değişiklik yaparsam ne oluyor ona bakalım. altıncı koşuda King Ferrier'i tek atarsam, altı numaralı atı sürprize alırsam ne oluyor? Kupon bedelim yüz yirmi iki liraya düşüyor. Ana kurguda gördüğünüz gibi üç ayakta favorilerde tek atım var. Birinin arkasında sürprizler yok. Diğerinin arkasında sürprizler var. Gene burada bir başka bilgi vereyim. Gene altıncı koşuya geliyorum. Sürprizsiz tek atarsak ne oluyor? Gördüğünüz gibi kupon bedeli seksen iki liraya düşüyor. Bu sefer bana Tulpar'ın önerdiği kupon sayısı dört. Hızlıca bunları da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu dört kuponun tamamını yatırmanız durumunda şu kurgudaki dört ayaktan birinde sürpriz gelmesine karşı hazırlıklısınız. Bunu hemen eski haline getiriyorum.
Evet, bu kuponu biz de yarın koşu öncesinde çıkan at bilgileri netleştikten sonra yatıracağız ve yatırdığımız kuponları da ilk koşu sonrasında Facebook sayfamızdan sizlerle paylaşacağız. Geçen hafta paylaştığımız İzmir ikinci Altılısı gününde Facebook grubumuzda değerli katılımcılarımızdan, abonelerimizden Cem'in birinci altılı ile ilgili tutturduğu kuponu da paylaştık. Daha doğrusu kendisi paylaştı. Biz etik olarak, kurumsal olarak paylaştığımız tüm kuponları oynuyoruz ve yatırıyoruz. Ama şunu da belirtelim. Bu videoları hazırlamamızın ve bu kuponları size servis etmemizin amacı hazır kuponlar size sunmak değil, Kuponcuyu ve Tulpar Dergi'nin bülten, tahmin, kim kimi geçti ve öneriler özelliklerinin daha iyi anlaşılması ve başarıyla kullanılabilmesiyle ilgili rehber olması amacını taşıyor. Lütfen bu kuponları bu şekilde değerlendirin. Tulpar'ın Android telefonlar için iki günlük abonelik seçeneğiyle siz de abone olabilir, Kuponlar üzerinde değişiklikler yapabilir ve kendiniz bunu deneyleyebilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak üzere diyorum. Hepinize hayatta ve at yarışlarında bol şans diliyorum.